Depremden sonra Erdoğan aslında başka bir şeyi denemeye kalkıştı. Yani milletiyle dertlenen, seçimleri çok önemsemeyen, sadece depreme bir şekilde odaklanmış, esas meselenin depremin enkazını yani hem soyut hem somut olarak kaldırmak olduğu üzerine oynamaya çalıştı. Fakat bunun bir karşılığı olmadı. Hatta biz buralarda konuşurken, yani ben hem sosyal medyada hem de burada konuşurken şey demiştim. Erdoğan'ın kutuplaştırmadığı, kavga etmediği bir seçimi kazanma ihtimali yok. Buradan bir şey çıkmaz. Dolayısıyla önümüzdeki sürece bir bakmak lazım diye. Gerçekten de onun bir işe yaramadığını, yani kutuplaştırıcı olmayan birleştirici siyasetin kendilerine yarayacağını görmedikleri anda, yaramayacağını gördükleri anda çubuğu başka bir yere büktüler. Yani hem Hüdapar ve Yeniden Refah Partisi ile kurmuş oldukları ittifak hem de deprem vesilesiyle kendi oyunlarını kurmakta zorlanmaları ve o birleştirici figürün bir işe yaradığının, bir işe yaramadığının anlaşılmasıyla birlikte tekrar Erdoğan bildiği siyasete döndü. Yani ne yapıyor? Birkaç koldan ilerliyorlar. Birincisi şu, işte senin de söylemiş olduğun üzere örneğin TOGG, yerli araba yaptık. İkincisi yerli silah sanayi meselesi. İHA SİHA'yı çok konuşuyorlardı ama işte bu TCG Anadolu adlı savaş gemisini önce uçak gemisi diye lanse etmeye çalıştılar. Sonra olmadı, dünyanın ilk İHA SİHA gemisi diye adlandırdılar. Ama İHA SİHA gemisi diye bir şey olmadığı için bunun ilki de olmazdı zaten. Sonrasında da en son şeye dönüştü iş. Türkiye'nin en büyük uçak gemisi, savaş gemisine dönüştü. O savaş gemisi üzerinden bir militarist propaganda yapılıyor. Yerli silah sanayi. Bu yapılırken işte TOGG, İHA, SİHA derken örneğin dün Altay tankının test için TSK'ya teslim edildiğini duyurdu Erdoğan. Fakat örneğin bugün Türker Ertürk'ün bir tweet'i var. Bunu parantez içerisinde anlatayım. Hani eski bir amiral kendisi, biliyor bu işleri. Bir tank fotoğrafı koymuş. Diyor ki bakın diyor, bu Güney Kore'nin diyor şu model tankıdır diyor. Bu tankın motoru, Güney Kore uzunca bir süre tank motoru geliştirmeye çalıştı. Fakat yeterli verimlilik alamadı ve en sonunda da gitti Almanya'dan satın aldı diyor. Dolayısıyla şu an Güney Kore'nin kendi ürettiği tanklarda Alman motoru kullanılıyor. Peki biz şu an ürettiğimizi söylediğimiz Altay tankının motorunu nereden alıyoruz? Güney Kore'den. Peki Güney Kore bize hangi motoru satıyor? Kendi tanklarında işe yaramadığını gördü ve dolayısıyla Almanya'dan tank motoru almasına vesile olan motorları satıyor. Ortada böyle bir tuhaflık var. Şimdi dolayısıyla bunların hepsi TOGG, İHA, SİHA, Altay tankı şunu söylüyor. Bakın biz yerli ve milliyiz. İşte soğanmış, sarımsakmış bunlardan çok bahsetmeyin. Önemli olan bu tür büyük projelerdir. Biz milletimize bu tür büyük projelerle geliyoruz. Muhalefetin bunlarla hiçbir ilişkisi yok. Dolayısıyla kendi tabanına, yani AKP seçmenine aslında AKP ve MHP bir arada şunu söylemeye çalışıyorlar. Yani yaptığınız fedakarlıkların bir karşılığı var. Yani soğan bugün 30 liraysa kilosu, bu Türkiye'nin artık tank yapıyor olmasıyla ilgili deyip kendi tabanını ve biraz da herhalde kararsız seçmeni oradan konsolide etmeye çalışıyor. Bu hikaye bir yerden ilerlerken, yani yerli silah sanayi, büyük projeler hikayesi, öte yandan her zamanki gibi dinselleşme ve milliyetçilik meselesi gündeme getirildi. Yani dini söylem dediğim gibi depremin ilk başlarında çok ortalıkta yoktu. Hatta biraz da şaşırtıcıydı bu. Ama özellikle Kılıçdaroğlu'nun o seccade meselesinden sonra, seccadeye bastı diye bu feveran edilmesinden sonra adım adım dinselleşme siyaseti yükseltildi. En son Erdoğan camide bir adeta miting yaptı.
Yaptı.
Caminin onarımı sonrasında. Orada muhalefete sizi siyasi mefta haline getireceğiz dedi. Bu açıklamaya paralel bir şekilde işte Adıyaman'da Kılıçdaroğlu'nun ziyareti esnasında gayet tanıdık figürler, yani kişisel olarak değil, mensubiyetleri itibariyle gayet tanıdık figürler üzerinden bir provokasyon siyasetine girişildi. Şimdi bakıyorsunuz, örneğin Erdoğan özellikle Kılıçdaroğlu'nun Alevi meselesi üzerinden bir yere oynamaya çalışıyor. Yani doğrudan Alevi diyemiyor ama sen de okumuşsundur. O açıklamanın satır aralarını okuduğunda bir Suriye göndermesi var ki başlı başına tartışılması gerekirdi. Tartışılmıyor. Diyor ki Türkiye'yi Suriye haline getirmeye çalışıyorlar. Türkiye'yi Suriye haline getirmeye çalışıyorlar derken şunu söylemiyor. Cihatçılar Suriye'yi bu hale getirdi demiyor. Suriye'yi yıllardır Alevi bir azınlık yönetiyor ve dolayısıyla Suriye o Alevi azınlık yüzünden iç savaşa sürüklendi diyor. Yani Esad'ın Aleviliğine vurgu yapıyor. Baas iktidarının, tabii Baas iktidarının bir Alevi azınlık olduğunu ve Sünnilere bir şekilde baskı yaptığını söylüyor ve bunun üzerinden Türkiye'ye benzer bir sopayı gösteriyor.
Kılıçdaroğlu
Kılıçdaroğlu'nun iktidara gelişi Alevi azınlığın Türkiye'yi yönetmesidir anlamında kendi tabanına yine bir mesaj veriyor. Bazı troller ise şöyle paylaşımlarda bulunuyorlar. Türkiye'yi Lübnanlaştıracaklar. Nasıl? Cumhurbaşkanı Alevilerden olacakmış, Cumhurbaşkanı yardımcıları Sünnilerden olacakmış. Dolayısıyla Türkiye Lübnanlaşacakmış. Bir kere o Lübnan'daki bugünkü statüko Lübnan İç Savaşı'nın sonrasında anayasal ölçekte kotarıldı ve bir tür mecburiyetti iç savaş sonrası. Yani bugün Türkiye'de öyle bir mecburiyet yok. Kılıçdaroğlu'nun kendisinin Alevilik üzerinden izlediği bir siyaset de yok. Adam 20. yılın sonunda ilk defa söyledi ki biz bunu eleştiriyorduk. Yani hani Alevi olmaktan, yani Alevi kimliğini saklamak, Aşırı Türk İslam sentezci çıkışlar yapmak, bunlar doğru şeyler değildi ki zaten o videoda da özel olarak bir Alevi propagandası falan filan yok. Tam tersine kimliğini söyledikten sonra kimlik siyasetinin önünü kesme iddiasıyla bu açıklamalarda bulunuyor ve üstelik bayağı da izlenen bir video oldu.
İşte.
Önemlidir bu videonun hem Kürt hem Alevi başlığıyla iki video çekmesi. Bence iktidarın bunlar terörist ya da bunlar Alevi tarzı söylemlerinin önünü kesmek açısından gayet faydalı oldu. Şimdi bir yandan da bu dinselleşme meselesi dediğim gibi devreye sokuluyor söylem. Hatta seçim dönemlerinde yalan söylemede otomatiğe bağladıkları için diyor ki muhalefet Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldırmayı vaat ediyor diyor. Hayır, böyle bir şey yok. Yani altılı masa anlamında yok. Yoksa örneğin HDP, TİP, TKP, Sol Parti bunlar yani siyasi yelpazenin daha solunda yer alan partiler böyle vaatlerde bulunuyorlar. Doğru. Ve bence de gayet doğru bu. Ama altılı masanın CHP'de dahil böyle bir vaadi yok. Ona rağmen çok açık bir şekilde Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldıracaklar diyerek o klasik sadece İslamcı seçmenin hassasiyetlerine, korkularına oynuyor. Milliyetçiliği bir yandan devreye sokuyor ve yine bir yalan siyasetiyle diyor ki bunlar Selo'yu ve Apo'yu bırakmaya karar verdiler diyor. Şimdi yok böyle bir şey biliyoruz. Yani şu anlamda yok. Yani Selahattin Demirtaş'ın hakkında kesinleşmiş bir hükmü olmadığı için, AİHM'den kararlar geri döndüğü için hemen bugün bırakılması gerekir. Orada bir tartışma yok zaten. Ama
Kılıçdaroğlu bu minvalde açıklamaları vardı. Yani hukuksuzca içeride tutulan siyasi isimler serbest bırakılacak demişti.
Öcalan o kategoriye girmiyor. Yani Türkiye'de
Tabii tabii. Öcalan'ı kim sanmıyor?
Öcalan'ı serbest bırakabilecek bir siyasi iradenin ortaya çıkma ihtimali yakın gelecekte sıfır. Üstelik bir hatırlatma yapayım. <laughs> Öcalan yakalandıktan sonra Öcalan'ın İmralı'dan bir şekilde bir ev hapsine, ev gözetimine alınması ihtimali bu ülkede sadece AKP döneminde konuşuldu. Bunu da biliyoruz. Çözüm süreci bahsinde Öcalan'ın eve çıkarılabileceği, PKK'nın silah bırakması karşılığında bunlar konuşulmuştu. Dolayısıyla milliyetçilik alanında da dediğim gibi milliyetçi söylemde de bunlar işte masanın 7. ayağı HDP, kayyumları kaldıracaklarını söylüyorlar. Ondan sonra İHA SİHA meselesini bitireceklerini söylüyorlar. Yerli silah sanayinden bir şekilde Türkiye'yi tekrar uzaklaştıracaklar. APO'yu serbest bırakacaklar vesaire diye. Bir de milliyetçi bir söylemden gidiyor. Şimdi tüm bunların aslında çok basit bir nedeni var. Matematiksel olarak bakıldığında 20 yılın sonunda belki de ilk defa Erdoğan'ın ve AKP'nin kaybetmesine ve muhalefetin kazanmasına yönelik bir konjonktür var memlekette. Ben senin söylediğin şu şeye katılıyorum. Gerçekten geçmiş seçimlerle kıyaslandığında klasik bir seçim heyecanı yok memlekette.
Yani geçmiş seçimleri hatırlarsak Türkiye hala daha böyle seçim konjonktürüne girmemiş gibi görünüyor. Ama bunun bazı nedenleri var. Örneğin birincisi deprem. İkincisi muhalefetin iktidarla birlikte toplumsal muhalefeti bastırmış olması, dolayısıyla bizim seninle hep burada konuştuğumuz üzere sokakların, meydanların, alanların Türkiye'de siyaset yapılan mekanlar olmaktan çıkarılması var. Kamusal mekanların tasfiyesi var. Bir de belki de bir ihtimal muhalefet şöyle düşünüyor. Yüksek perdeden bir siyaset izlersek, muhalefet yaparsak karşı tarafın konsolide olmasını kolaylaştırırız. Dolayısıyla daha düşük perdeden, alttan gidelim deniliyor. Ama şunu da görmek lazım.
Bir de belki toplumun da burada bir kaygısı var.
Yani
Yani muhalefete güvensizlikle beraber bu kaygı büyüyor da bir yandan. Çünkü AKP'nin neler yapabileceğine ilişkin bir bilgi var. Yani biz 2015 periyodunu gördük. İnsanlar bunları düşünüyor ve yahu acaba kaybedebilir miyiz? Bunlar tekrar bir sandık oyunu çevirirler mi? Sorusu da hani muhalefet tabanının kafasındaki esas sorulardan biri.